Kayyum gidecek, Ahmet Başkan gelecek.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Profesör Doktor Ahmet Özer'i bugün kendisini cezaevinde ziyaret ettim. Bütün Esenyurtlulara selamı var ve gelecek güzel günlere en az o da sizler kadar inanıyor. Konuşmamın son kısmını sizlere aynen naklederek başlamak isterim. Bana dedi ki hani o ilk gün Esenyurt Meydanı'nda yaptığınız eylemde otobüsü oraya sürerek götürdünüz ya, ben de çıktığımda senin sürdüğün otobüste o alana girmek istiyorum dedi. Ahmet Başkan elbette ki gelecek değerli arkadaşlar. Kayyum gidecek, Ahmet Başkan gelecek. Burada Esenyurt'ta da Türkiye'de de onu bağrına basmış olacak. Hepimizin bildiği gibi Ahmet Özer 40 yıllık bir devlet adamı. O Ahmet Özer 38 kitap yazmış, 200'e yakın makale yazmış, değerli bir devlet adamı ve herkesin bildiği gibi de 10 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi üyesi. Cumhuriyet Halk Partisi üyesi. Hem önceki dönem Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na, hem şimdiki Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, hem Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na çeşitli vesilelerle danışmanlık yapmış bir profesör, bir akademisyen. Bunları bilerek hatırlatıyorum. Ve bir soruyu sormak isterim değerli arkadaşlar. Ahmet Özer 64 yaşında, tam 64 yaşında. 64 yaşına kadar terörist yapamadığınız ve 40 yıla yakın devlete hizmet eden Ahmet Özer ne oldu da şimdi birdenbire terörden tutuklu oldu? Ne oldu sormak istiyorum. Ne oldu, ne oldu sormak istiyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Sanılanın aksine başaramaz diye düşündüler. Esenyurt'ta bütün kesimlerden oy aldı. Muhafazakarlardan oy aldı. Milliyetçilerden oy aldı. Laiklerden oy aldı. Kürtlerden oy aldı. AKP'lilerden oy aldı Ahmet Özer, değil mi? Ahmet Özer toplumun her kesiminden oy aldı. Ve altlarındaki halıyı çekti aldı. İşte zorlarına giden bu Ahmet Özer'le ilgili değerli arkadaşlar. Ve burada burayı bir barış kenti yaptı. Ve belediye başkanı olduktan sonra çalışkanlığıyla, performansıyla, projesiyle güzel bir kentin Esenyurt'un son kısmında olduğu gibi nasıl yurt olabileceğinin örneklerini burada sergilemeye başladı. Ve şunu söylemek isterim ki artık AKP çöktü. Bütün AKP'ye oy veren seçmen kitlelerini Cumhuriyet Halk Partisi'yle buluşturan bir kahraman oluverdi. Ve aynı zamanda şunu söylemek isterim ki Türkiye'de yüzyıl, onlarca yıldır devam eden bir iç çatışmanın nasıl çözülebileceğinin de örneklerini verdi. Türkiye'nin yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini nasıl gerçekleştirebileceğinin örneğini verdi.
İşte budur Ahmet Özer'i tutuklattıran değerli arkadaşlar. İşte budur. Ben şunu ısrarla söylemek isterim. Evet, Esenyurt'ta bir kent uzlaşısı oldu. Ama bu sadece bir partiyle olmadı. Burada Memleket Partililer de, burada Demokrat Partililerle de, burada iddia ediyorum AK Partililer de Esenyurt uzlaşısı oldu. O yüzdendir ki Ahmet Özer'i hem Demokrat Parti hem Memleket Partisi hem milliyetçiler hem AKP'liler destekledi. Eğer bundan rahatsız oluyorlarsa, Esenyurt uzlaşısından rahatsız oluyorlarsa olmaya devam etsinler. Esenyurt uzlaşmaya, kardeşlik içinde, barış içinde yaşamaya devam edecek ve o Ahmet Özer gelecek, bu kayyum da gidecek değerli arkadaşlarım. Şimdi bizlere masallar uyduruyorlar. Ben şimdi merak ediyorum. Ahmet Özer'i niye tutukluyorsunuz? 50 gündür araştırma yapıyorsunuz. Delilleri topladınız. Bütün delilleri topladıysanız elinize delil yoksa ya topladınız ya da elinize delil yok. Değil mi? O zaman niye tutukluyorsunuz? Tutuksuz yargılanması gerekmez mi? 2 günde bilmem kaç kişiye iddianame hazırladığını söyleyen savcıya buradan çağrı yapıyorum. Bugün 49. gün. Ne bekliyorsun? Neyi bekliyorsunuz? Yok, yetmez. Gizli tanık. Gizli tanık deyince neyi hatırlıyorsunuz Türkiye'de? FETÖ'vari taktikler. FETÖ'vari taktikler. Arkadaşlarımız söylüyor. Gizli tanık demek uydurma tanık, yalancı şahit demek diyor halk deyimiyle. FETÖ'vari taktiklerle içeride Ahmet Özer'i tutukluyorsunuz. İddianameyi bir an önce yazın diyoruz, bekletiyorsunuz. Şimdi kendi kendinize kılıf uyduruyorsunuz. Bak şimdi son hamle ne biliyor musunuz? İlk başta Ahmet Özer dediler ki sen şunu aramışsın, sen şunu aramışsın, bunu aramışsın, bunu aramışsın. Seni tutukluyoruz. O aradığı kişilerden bir şey çıkmayınca şimdi başka bir şey bakın. Şimdi Ahmet Özer'i arayanları tutukluyorlar. Ben buradan savcıya çağrı yapıyorum. HTS kayıtlarıma bak. Ahmet Özer'i defalarca aradım arkadaş. Eğer Ahmet Özer'i suç aramak suçsa ben Ahmet Özer'i defalarca aradım. Ben Ahmet Özer'i defalarca aradım kardeş.
Salçacıyı tutukladılar.
Ahmet Özer'e salça gönderen adamı tutukluyorlar. Salça göndereni tutukluyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Salça göndereni tutukladılar. Ahmet Özer'in eski öğrencisini bakın. Öğretim görevlisiyken eski öğrencisini aramış diye tutukladılar. Bu kabul edilebilir mi arkadaşlar? Ahmet Özer'in kitabının grafiğini ki o kitap benim şeyimde de var, kütüphanemde. Türkler ve Kürtler diye bir kitap yazmış ve nasıl binlerce yıldır kardeş olduklarını anlatıyorlar. Bir araya gelme noktalarını anlatıyor. Malazgirt'ten bu yana kadar. Malazgirt'ten bu yana kadar Kürtler ve Türklerin, Türkler ve Kürtlerin nasıl bir arada mücadele ettiklerini söylüyorlar. Tarihte nasıl bir arada olduğunu anlatan kitabı yazmış. O grafiği çizen adamı tutukluyorlar arkadaşlar.
Kiracısını tutukluyorlar. Ya arkadaşlar düşünün, bir evinizi kiraya veriyorsunuz ve kiracınız tutuklama sebep oluyor. İlk başta Ahmet Özer'in aradıklarından dolayı suçlu dediler. Şimdi Ahmet Özer arayanlar suçlu. Bu kabul edilebilir. Bu hangi hukuk ya? Bu arkadaşlar bu düşman hukuku, düşman hukuku. Bu resmen düşman hukuku. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kurt bile kuzuya etmez böyle bir zulmü. Gerçekten kurt bile kuzuya etmez böyle bir zulmü. Dolayısıyla bakın şunu söylemek isterim. Bu arkadaşlar biz bunları yaparız, yanımıza kar kalır diye düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Evet, tam da onların dediği gibi söylüyorum. Bu devletin bir arşivi var. Bu ders artık bu arşivler de dijital. Tarihin de bir aklı var, tarihin de bir vicdanı var, bu milletin de bir vicdanı var. Daha önce bu FETÖ'vari taktiklerine başvuranlar hangi durumlara düştüler hepimiz biliyoruz. Herkes aklını başına alsın. Eğer bir yere sığınmak gerekiyorsa o abilerimiz, liderlerimiz, önderlerimiz değil. Gerçek önder hukuk, gerçek rehber hukuk. Herkesi hukuka sığınmaya, hukuka teslim olmaya davet ediyorum. Herkesi hukuka teslim olmaya davet ediyorum. Bu bir savcıysa da, bu bir hakimse de ve bir yurttaşsa da. Herkesi hukuka teslim olmaya, hukukun üstünlüğüne inanmaya ve bu ülkeye sahip çıkmaya davet ediyorum değerli arkadaşlar. Şimdi birkaç sözü de kıymetli basın mensuplarına söylemek isterim. Bakın değerli arkadaşlar, iddianame gizli ama herkes bu dosyayla ilgili bazı bilgileri avukatlarından önce, ailesinden önce paylaşabiliyor. Nasıl böyle bir gizlilik? Gizli tanığın kim olduğuna dair bilgiler yayılabiliyor. Dosyanın ayrıntısına dair bilgiler Ahmet Bey'e sorulmadan basına servis edilebiliyor. Ahmet Bey'in ne olduğunu bilmediği bir gizli tanıktan dolayı kendisi tutuklu tutulabiliyor ve kendisine henüz bir soru sorulmamış bu gizli tanıkla ilgili ve tutukluk devam ediyor. Şimdi kıymetli basın mensupları, bazı basın organlarında da Ahmet Bey daha davası devam ederken, daha savcılıkta emniyette ifade verirken kararlar açıklandı. Şimdi yine masumiyet karinesine aykırı bir şekilde sanki Ahmet Özer suçluymuş gibi hareketler devam ediyor. Buradan kıymetli basın mensuplarında ki onlar kendilerini biliyor, herkesi demiyorum. Yine basının Temel ilkelerine sadık kalmaya davet ediyorum. Ortada bir masumiyet karinesi var. Basını davet ettiğim gibi sorgulamaya devam eden Sayın Savcı'yı da buna davet ediyorum. Ahmet Özer henüz yargılanırken sen nasıl oluyor da başkalarını Ahmet Özer'le konuştu diye tutuklamaya sevk edebiliyorsun? Ya bunu bir anlatsanıza bana ya. Hangi vicdan bu arkadaşlar? Hangi vicdan? Masumiyet karinesi hukukun en temel ilkelerinden bir tanesi. Adil yargılamaya buradan bir kez daha çağrı yapıyorum. Adil yargılama ilkeleri ters yüz edilmiştir, çiğnenmektedir. Tekrar ilgilileri adil yargılamaya davet ediyorum burada. Bunu da buradan açıklıyorum. Ve bakın bu savcının bu davanın sorgulayan savcısı, davanın hazırlık savcısı adil yargılama açısından problemlidir. Kendisinin yeniden başsavcılığa dönmesinde de sorunlar vardır. Buradan HSYK'yı göreve davet ediyorum. Kimdir bu savcımız? Bu savcımız bakan yardımcılığı yapmıştır. Bakan yardımcılığı siyasi bir kimliktir değerli arkadaşlar. Kim bakan olabilir? Siyasi kimlikler bakanlık yapabilir. Dolayısıyla siyasi kimliğe sahip birisinin yeniden savcılığa dönmesi de adil yargılama ilkesini de zedeler, vicdanları da zedeler ve şu andaki bütün tablo gösteriyor ki hukukun her türlü ilkesini, her türlü maddesini de zedeliyor. Dolayısıyla buradan bakan yardımcılığı yapmış birisi siyasi kimliktir. Siyasi kimlik olan birisi siyasi saiklerle hareket etmektedir. HSYK'yı da buradan göreve davet ediyoruz. Partimizin gerek kurumları da bununla ilgili harekete geçmiştir. Bunu buradan duyurmak isterim. Son olarak şunu söylemek isterim değerli arkadaşlar. Toroslar devrini hatırlıyor musunuz? Beyaz Toroslar diye insanları korkuturlardı. Evlerinin önünden o beyaz Toroslar gezerlerdi. Şimdi arkadaşlarımız arabaların markası değişmekle birlikte aynı taktikleri yine uyguluyorlar. Ahmet Özer'in ailesinin oturduğu evin önünden zaman zaman gerekli gereksiz araç trafiklerini bilerek devam ettiriyorlar. Ve bir tarafta hani diyor ya Ekrem Başkan yargı tacizi devam ederken diğer tarafta Ahmet Özer'in ailesini ve yakınlarını da böyle bir psikolojik baskı altına alıyorlar. Bunlardan vazgeçin. Bunlar doğru yöntemler değil. Emniyeti kendi kötü niyetlerinize, emniyetin kıymetli memurlarını kendi kötü niyetlerinize alet etmeyin. 50 gündür bulamayacağınız hiçbir şeyi bundan sonra da bulamayacaksınız. Çünkü ortada bir şey yok. Çünkü bu dava düzmece bir kumpas davasıdır değerli arkadaşlar.
Biz direnmeye devam edeceğiz. Biz direnmeye, mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve göreceksiniz kazanan Esenyurt'ta olacak, kazanan Türkiye demokrasisi olacak, kazanan hak olacak, hukuk olacak ve göreceksiniz kısa zamanda hem bu kayyum gidecek hem de onları buraya gönderenlerin iktidarı bitecek değerli. Bitecek, bitecek, bitecek. Evet, şunu söylemek isterim. Niye gidecek diyorum? Bunların kastı sadece Ahmet Özer'e değil, Ahmet Özer kimliğinde Türkiye'nin barışına, Türkiye'nin kardeşliğinedir bunların kastı. Ve onların hepsi gidecek, gidecek, gidecek. Göreceksiniz değerli arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Herkesin fikrinde farkımız çok ince, tutmaya gelince demir lokmayı. Lideri terazi, han hamam arazi, konuşanı.